Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramların yanı sıra kişisel gelişim, eğitim, kariyer, moral, motivasyon, yabancı diller, üniversite hayatı gibi kavramlara da yer veren, hayatın içinden hayatın rehberi kılavuzu olan Hayatın Hileleri kanalından hepinize merhaba. Ben Deniz Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Kişisel fikirlerim ve deneyimlerimi özellikle aktardığım bu kanalda zaten artık çoğunuz beni tanıyorsunuz. Beni tanımayanlar, hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı unutmayın çünkü devamı gelecek. Biz sadece boy boy uzatma, işte genetik saç dökülmesi gibi kavramlarla alakalı değil, birçok kavramla alakalı içerik üretiyoruz sevgili arkadaşlar ve bu içerikler de size rehber oluyor, kılavuz oluyor, bir arkadaş, yoldaş niteliği taşıyor. O yüzden abone olmanızı rica ediyorum. Çekilişlerimiz, duyurularımız olacak çok yakında ve bunun için de kişisel Instagram hesabımı kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki kişisel sorularınıza cevap vermek için de kişisel Instagram hesabım size açık daima. Bunu söyleyeyim ve YouTube'da da eskisinden daha aktif olduğumu belirteyim. Zaten görüyorsunuz. Bugünkü konumuz boyla alakalı. Boyla alakalı soru cevap videosu tekrardan istiyor arkadaşlarımız. O da çok yakında gelecek. Fakat üç sene öncesinde de bahsettiğimiz bir konu vardı. Şu anda hala aydınlığa kavuşmamış görüyorum. Hala soran, merak eden arkadaşlarımız oluyor. Boy nasıl ölçülür ve boyumuz gerçekten kısalır mı? Ya da egzersizler, yapmış olduğumuz boy uzatma egzersizleri gerçekten kalıcı uzamayı sağlar mı? Bu soruların cevaplarını bulduğumuz bir video hazırlamak istedim sevgili arkadaşlar. Öncelikle boy nasıl ölçülürle başlıyoruz. O zaman dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabii ki öncelikle şunu söylememiz lazım. Sabahki boy bizim optimum boyumuzdur. En uzun olduğumuz boy sabahki boydur. Yani sabah uyandık, yatağımızdan kalktık, uyku pozisyonumuz fark etmeksizin uykumuzu aldıysak eğer verimli bir uyku süreci, yeterli süre, işte altı saatten uzun ve konforlu bir uykuya sahipsek sabahki boy bizim en uzun olduğumuz boydur. Neden? Çünkü omurgalardaki disklerin arası açılır sevgili arkadaşlar. İşte servikal, e, lomber biliyorsunuz zaten omurgayı.
Omurgadaki disklerin arası optimum seviyeye gelir. Ve yer çekiminden de henüz etkilenmemişizdir. Gün içerisinde boyumuzun kısalması gerçektir. Gün içinde evet boyumuz kısalır. Bunun sebebi de sevgili arkadaşlar omurgalarda disklere basınç biner ve omurgadaki disklerin arası kısalmaya başlar. Biz yaptığımız egzersizlerde, günübirlik egzersizlerde, her gün gerçekleştirdiğimiz egzersizlerde eğer ki büyüme plaklarımız kapanmadıysa growth hormonu çalıştırıyoruz. Yani büyüme hormonu çalıştırarak kalıcı uzamayı sağlıyoruz. Eğer ki kapandıysa büyüme plaklarımız, epifizlerimiz, biz omurgadaki disklerin arasını açarak uzamayı çalışıyoruz. O yüzden egzersizleri bırak, bırakırsanız eğer ve boy uzamanız durmuşsa bilimsel olarak, yani epifizleriniz kapanmışsa, bunu röntgenlerden öğrenebilirsiniz. Fakat bazı röntgenler yanıltıyor. Ortopediye gitmeniz lazım. Boy uzamanız kalıcı olmaz. Eğer ki epifizleriniz kapanmışsa ve egzersizleri bırakırsanız. Egzersizleri bırakmayacaksınız. Sürekli yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Eğer ki diyorum, tekrardan yineliyorum, epifizleriniz kapandıysa. Tamam, sabahki boy en uzun olduğumuz boy. Bu cepte. Gün içerisinde boyumuz nasıl kısalıyor? Yer çekiminin bunda etkisi var. Omurgadaki disklere basınç biniyor ve omurgadaki disklerin arası kısalmaya başlıyor dedik. Birincisi bu. Omuzlara yük biniyor. Evet, sürekli çünkü ayakta duruyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Soruyorlar abi günde yirmi dört saat yatsam boyum kısalır mı? Kısalmaz ama günde yirmi dört saat <laughs> yatarak kazandığım boyun da sana ne faydası olacak onu da bilmiyorum. Ve yer çekimi sevgili arkadaşlar. Ya bu basıncın e, en temel sebebi ne? Tabii ki yer çekimi. O yüzden dikkat ederseniz astronotlar uzaya gittiğinde ya da daha az yer çekimine sahip bir ortamda ya da yer çekimsiz ortamda optimum boylarına ulaşırlar. Bu bilgi bize ne kazandıracak? Bu bilgi bize şunu kazandırıyor. Sabahki ölçtüğünüz boy günlük boyunuz değildir. O en uzun boyunuzdur. Günlük boyunuzu, doğru boyunuzu bulmak için iki saat sonrası hemen hemen. Ne akşamki kadar omurgalara basınç binmiş ne de sabahki kadar sabahki boyun illüzyonu etkisindesiniz. O zaman o sizin ortalama boyunuzdur. Çünkü sabahki boyla akşamki yatağa giderkenki geceki boy arasında üç buçuk dört santime kadar, hatta dört santime kadar fark görülmektedir sevgili arkadaşlar. O yüzden sabah kalktınız, aktif yaşama devam ettiniz. iki saat, iki buçuk saat sonra boyunuzu ölçtünüz. Sizin ortalama dışarıdan gözüktüğünüz, insanların sizi algıladığı boy o boydur. Ve daha sonrasında da söyleyeceğimiz gibi ve daha öncesinde de dile getirdiğimiz gibi tabii ki uzun görünmek uzun olmaktan e, kimi zaman daha etkilidir sevgili arkadaşlar. Bu da ayrı bir videonun tekrardan konusu olacak tabii ki.
Yani bazen mülakatlara giriyor arkadaşlar. İşte mülakatlarda boy sınırı oluyor. Olduğundan daha uzun çıkması ya da belki de olduğundan daha kısa çıkması gerekiyor. Öyle istiyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, olduğumuzdan daha uzun çıkmak istiyorsak tabii mülakat sıra işidir. Hani ilk ben gireyim, hemen ben gireyim, uyanır uyanmaz sabah. Böyle olmuyor ne yazık ki ama mümkün olduğunca mülakat saatine yakın uyanıp mümkün olduğunca mülakata erken girmeye çalışın. Bunun hilesi de budur. Ya orada arabada uyuyabiliyorsanız, yatabiliyorsanız, rahat, konforlu, eviniz yakınsa vesaire, bir saat içinde, yarım saat içinde mülakata alınma imkanınız varsa bu imkanı tepmeyin sevgili arkadaşlar ki en uzun optimum boyunuzdan faydalanın. Boy nasıl ölçülür? Boyumu nereden bileceğim ben? İnşaat metresiyle ölçüyorum. Sonra okulda işte muayenede ölçüyorum. Daha kısa çıkıyor ya da daha uzun çıkıyor. Bir, ölçtüğünüz saat nizami olmalıdır. Hep aynı saatte aynı şartlarda ölçmek zorundayız. Bunu saç için de söylüyoruz. Saç kaybını nasıl anlayabilirim? İşte fotoğraflayın diyoruz saç kaybınızı. Yani saçınızı, işte vertex bölümünü, temporalini, frontalini sürekli fotoğrafını çekin. Ama fotoğraflar aynı ışık, aynı açı olmak zorunda ve saçın aynı durumu. Yani birinde üç gün yıkanmamış, beş gün, on gün yıkanmamış saç, diğerinde yeni duştan çıkmış saç değil. Hepsinde hemen hemen aynı. Hepsinde yeni duştan çıktınız ya da hepsinde iki üç gün saçınızı yıkamadığınız hal diyoruz ya hani. Boyda da öyle. Bir, o farklılığın, temel farklılığın sebebini söylüyorum. Yani diyorsunuz ya, bir gün boyumu bir ölçtüm bir seksen çıktı. Diğer gün aa bir seksenden düşmüşüm bir yetmiş yedi. üç santim nasıl fark olur? Eğer ki ölçme yöntemi bir, temel farklılık ölçme yöntemi. İkincisi, aynı ölçüm yöntemini kullanın. Standart sapmayı dengelersiniz aynı ölçüm yöntemi olduğu için. İkincisi de sevgili arkadaşlar, aynı saatlerde ölçün. Yani uyandınız, düzeniniz işte onda uyandınız, on ikide ölçün. on birde uyandınız, birde ölçün. iki saat sonra uyandıktan diye şartlayın kendinizi, öyle ölçün. İkincisi sevgili arkadaşlar, şunu da söylemem gerekiyor. Tabii ki en doğru ölçümü stadyometre isimli, hani eczanelerde mekanik görüyorsunuz. Dijital değil, mekanik. Dijitallerde de çok fazla sapma payı oluyor A V M'lerdekinde. A V M'lerdekilerin çoğu dijital. Onlar saçınızı da algılıyor. Şuradan saçınızın tepesi şuraları da algılıyor mesela. Hayır, boy nereden ölçülür? Söylüyorum. Nizami şöyle durursun. Çene ve bakışlar karşıya bakar. Böyle doksan derecedir. Şöyle değildir. Şu da değildir. Şudur. Ve vertex'ten ölçersin. Vertex'te saç dökülmesinden biliyoruz. Kafanın en tepesi yani şurasıdır. Buradan ölçersiniz sevgili arkadaşlar.
En doğru ölçümü size stadyometre adında o tepenize inen eczanelerdeki alet verecektir. En doğru ölçümü o verecektir. İnşaat metresinde sapmalar olur. Çünkü inşaat metresi sapmaları tolere edecek yer için tasarlanmıştır. Neresidir ora? İnşaat. İnşaatta bir santimin, yarım milimin lafı olmaz ama insan boyunda olur. O yüzden stadyometre daha hassastır inşaat metresine göre. İnşaat metresiyle ölçüp aynı saat içinde ölçüp stadyometreden iki santim üç santim daha kısa çıkan arkadaşlarımız var. O yüzden boyunuzu inşaat metresiyle değil stadyometre ile ölçmeye çalışın sevgili arkadaşlar. Birkaç santiminde birçoğunuz için önem arz ettiğini biliyorum ve biraz da psikolojiktir. İnsanın kendi kendini iyi hissetmesiyle alakalıdır. Bir bir seksen ya da bir seksen beş, bir doksan, işte bir yetmiş bariyeri vardır kafasında. Onu aşmaya çalışıyordur. Öyle moral depolar ya da üzülür, özgüveni düşer. O yüzden sevgili arkadaşlar, e, stadyometre inşaat metresinden daha iyi sonuçlar verir ve boyumuzun neden kısaldığını da sizlerle paylaştım. En iyi ölçüm aletini sizlerle paylaştım. En iyi ölçüm metodunu da sizlere aktardığımı düşünüyorum. doksan derece karşıya bakıyor çene ve gözler. Şu değil, şu da değil. Tamamen doksan derece karşıya bakan dik bir postürle boyunuzu doğru ve hassas bir şekilde ölçebilirsiniz sevgili arkadaşlar ve tekrar yineliyorum. Ölçüm saatinize de dikkat edin. Ölçüm saatleriniz de genellikle birbirine yakın olsun. Bugün sizlerin aslında çok düşündüğü, çokça sorduğu, merak ettiği soruları yanıtlamaya çalıştım. Boyunuzu nasıl doğru ölçeceğinizi tekrardan sizlerle paylaştım. Bunu da uygulamalı olarak gösteririz. Ben sabah uyanırım, boyumu ölçerim, bir saat sonra ölçerim, iki saat sonra ölçerim, inşaat metresiyle ölçerim, belki stadyometreyle ölçerim. Bunu da bizzat deneyimleriz sevgili arkadaşlar. Uygulamaları boy ölçüm videosu saat saat, gün gün, yani gün içerisinde saat saat gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın sevgili arkadaşlar. Ve başka videolarında gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda fikirlerinizi de belirtin. Fikirlerinizi açığım. Herkese iyi uzamalar.